Bugün sahne ışıklarının arkasına geçiyor ve gerçek bir efsaneyi, namı diğer tarzın kralı Dean Martin'i konuşuyoruz. Dean Martin. Bu isim sadece bir şarkıcı veya aktör ismi değil. Bu, 20. yüzyıl eğlence dünyasında bir dönemin sembolü. Ve evet, ona boşuna tarzın kralı demediler. Peki, bu efsanevi kişiliğin arkasındaki adam kimdi aslında? O karizmatik gülümsemenin ardında nasıl bir hayat, nasıl bir yolculuk vardı? Gelin, Ohio'nun sıradan sokaklarından Las Vegas'ın göz kamaştıran ışıklarına uzanan o inanılmaz hikayeye birlikte bakalım. Bugünkü yol haritamız şöyle. Önce Dino'dan Dean'e nasıl dönüştüğüne bakacağız. Sonra o efsanevi Martin ve Lewis Show'una, solo kariyerindeki büyük riske, Rat Pack'in kralı haline nasıl geldiğine, yarattığı o meşhur kişiliğe ve tabii ki bugüne kalan mirasına göz atacağız. Evet, her şey Ohio, Steubenville'de başlıyor. Dino Crocetti adında hayatta ne yapacağını pek de bilmeyen, biraz da sert mizaçlı bir çocukla. Gençlik yılları tam anlamıyla bir arayış dönemi. Düşünün, Kid Crochet lakabıyla boks ringlerine çıkıyor, bir yandan da yasa dışı kumarhanelerde kart dağıtıyor. Ama en sonunda asıl yeteneğini, o inanılmaz sesini keşfediyor. Ve o meşhur mizah anlayışı. İşte o daha o günlerden belliydi. Kendisine 12 profesyonel boks maçı sorulduğunda 11'i hariç hepsini kazandım diye cevap veriyor. İşte bu espri anlayışı, bu rahatlık kariyeri boyunca onun en büyük imzası olacaktı. Ve işte bu arayış onu eğlence tarihinin en büyük, en sansasyonel ortaklıklarından birine doğru götürüyordu. Yıl 1946 ve sahneye komedyen Jerry Lewis çıkıyor. Düşünün, bir yanda Martin'in o sakin, cool karizması, diğer yanda Lewis'in yerinde duramayan çılgın enerjisi. Bu ikisi bir araya gelince ortaya çıkan şeye sadece bir gösteri demek haksızlık olurdu. Bu resmen bir fenomendi. Dile kolay. Tam 10 yıl. Bu 10 yıl boyunca Amerika'da gece kulüpleri, radyo, sinema, her yer onlarlaydı. Adeta nefes aldırmadılar. Eğlence dünyasının mutlak zirvesindeydiler. Ama sahne önündeki bu parlaklık, sahne arkasında pek de öyle değildi. Martin hep aynı filmlerde, hep Lewis'in düz adamı olmaktan fena halde sıkılmıştı. Hatta bir keresinde film başlayalı 35 dakika olmuş, ben daha ağzımı açıp tek bir şarkı söylemedim diye dert yanıyor. İşte bu bıkkınlık 1956'da o çok konuşulan oldukça sert ayrılığa yol açtı. Ve bir anda tek başınaydı. Artık sadece Dean Martin vardı. Ve şimdi hem dünyaya hem de belki de en çok kendisine Jerry Lewis'in yanındaki o adamdan çok daha fazlası olduğunu göstermek zorundaydı.
Ama bu yeni başlangıç hiç de kolay olmadı. Hatta tam bir fiyaskoydu diyebiliriz. İlk solo filmi gişede resmen battı. Eleştirmenler hemen tek başına yapamaz demeye başladı. Üzerindeki baskıyı hayal edebiliyor musunuz? İşte tam o noktada kariyerinin belki de en büyük kumarını oynadı. The Young Lions diye bir filmde hem de Marlon Brando gibi devlerin yanında ciddi bir rol teklif edildi. Ve ne yaptı biliyor musunuz? Eskiden kazandığının çok çok küçük bir kısmına bu rolü kabul etti. Resmen ya hep ya hiç dedi. Ve o kumar fazlasıyla tuttu. The Young Lions'daki performansıyla bütün eleştirmenleri tek kelimeyle susturdu. Herkese ciddi bir aktör olduğunu kanıtladı. Evet, Dean Martin geri dönmüştü ve eskisinden bile daha güçlü bir şekilde. Şimdi, solo bir yıldız olarak rüştünü ispatlamış olan Dean Martin için kariyerinin en efsanevi, en parlak dönemi başlıyordu. Kimler yoktu ki bu grupta? Frank Sinatra, Sammy Davis Jr., dönemin en büyük, en karizmatik isimleri bir araya geldi ve eğlence tarihinin gördüğü en cool ekibi, yani Rat Pack'i oluşturdular. Aslında 50'ler ve 60'ların Las Vegas'ı demek biraz da Rat Pack demekti. Yaptıkları şovlarsa gerçekten efsaneydi. Mesela Las Vegas'taki Sands Otel'in tabelasında şöyle bir şey görebilirdiniz. Dean Martin, belki Frank de gelir, belki Sammy de. İşte bu kadar rahat, bu kadar doğaçlama bir şovdu onlarınki. Seyirci o salona girdiğinde her an her şeyin olabileceğini biliyordu. İyi de bu inanılmaz tarzın sırrı neydi peki? Aslında bütün olay yıllar içinde ilmek ilmek dokunmuş, ustalıkla yaratılmış bir karakterde gizliydi. Bakın, sahnede gördüğümüz Dean Martin, elinde viski bardağı, hafif çakır keyif, umursamaz ama bir o kadar da sevimli bir adamdı, değil mi? Ama gerçekte neydi biliyor musunuz? Işıklar söner sönmez, o son derece disiplinli bir profesyonele ve akşam yemeği için koşa koşa evine giden bir aile babasına dönüşüyordu. Yani aslında izlediğimiz her şey muhteşem bir roldü. Ve bu rolü o kadar iyi oynadı, o kadar mükemmelleştirdi ki kendi adını taşıyan The Dean Martin Show tam 264 bölüm sürdü. Bu şovla birlikte televizyonun da en büyük yıldızlarından biri olup çıktı. Ve geldik mirasına. 1995'te aramızdan ayrıldı ama üzerinden onca yıl geçmesine rağmen tarzın kralının o eşsiz etkisini hala hissedebiliyoruz. Şöyle bir düşünün. Goodfellas, Casino, The Sopranos, Mad Men. Ne zaman böyle eski usul bir şıklık, biraz tehlikeli bir cazibe anlatılmak istense, fonda hep kimin sesi var? Tabii ki onun, o kadife sesi.
Ama sakın onu sadece nostaljik bir figür sanmayın. Bakın, yıl 1964. Tüm dünya Beatles fırtınasıyla sallanıyor. Peki Dean Martin ne yapıyor? Everybody Loves Somebody şarkısıyla çıkıyor ve Beatles'ın A Hard Day's Night'ını bir numaradan indiriyor. Bu, tarzın kralının o meşhur İngiliz istilasına bile pabuç bırakmadığının en net kanıtıdır. Aslında Dean Martin'in en büyük dehası belki de ne şarkıcılığı ne de oyunculuğuydu. Onun asıl ustalığı yarattığı ve koruduğu o kamuoyu imajıydı. Bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Her şeyin, her anın bu kadar göz önünde olduğu günümüz sosyal medya çağında Dean Martin gibi bir yıldız ve onun o özenle korunan gizemi var olabilir miydi?